Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya. Niloya, Niloya. Tospik sevimli bir kaplumbağa. Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya. Halı. Çok değişik bir halı. Rengarenk. Laleler, gülen insanlar. Halı çok güzel değil mi dede?
Hı hı. Evet, çok güzel. Bu halıyı annen dokudu.
Annem mi? Ne güzel resimler yapmış annem.
O resimde annenin bir hayali, bir dileği gizli. Biliyor musun? Eskiden genç kızlar hayallerini halıya dokurlardı.
Annemin bir dileği mi varmış? Neymiş dede, neymiş?
Bilmiyorum kızım.
Anne! Anneciğim bu halıyı çok güzel dokunmuşsun. Çok beğendim.
<laughs> Sağ ol kızım.
Halıdaki dileğin ne anne?
Dileğim mi?
Evet, bir dileğin varmış. Dedem söyledi. Halıya dokunmuşsun dileğini.
Deden doğru söylemiş. Ama halıdaki dileğimi söylemem. Sen bul bakalım dileğim neymiş.
Demek benim bulmamı istiyorsun.
Hı hı.
Tamam ama ben de halı dokuyacağım.
<laughs>
Aferin benim torunuma. Ben sana güzel bir halı tezgahı hazırlayayım. Hı?
Ben de dokumana yardımcı olurum.
Harika! Halı dokuyacağım bugün. Annemin dileğini de bulacağım.
<laughs>
İşte ben de halı dokuyorum, bu desenler benim hayallerim. Artık ben de halı dokuyorum, bu desenler benim sevdiklerim. Annemin de bir halısı varmış, dileğini desenlerle yazmış. Annemin de hayalleri varmış, düşlerini, sırlarını yazmış. İşte ben de halı dokuyorum, bu desenler benim hayallerim.
Tospik. İşte halım bitti. Çok güzel oldu. Bak Tospik, halıya seni de dokudum, gördün mü? Anne, anneciğim hayalini buldum. Yaptığın halıda laleler vardı. Demek ki lale istemişsin.
Bu lale çok güzel. Teşekkür ederim kızım. Ama halıdaki dileğim lale de değil.
Çikolata değil, araba değil, ev değil, çiçek de değil.
Hı hı.
Yoksa başka bir şehir mi?
Hayır, ben yaşadığım yerde mutluyum.
Kesin biliyorum ne olduğunu. Ama aklıma gelmiyor işte. Ne acaba? Buldum! Dileğini buldum.
Aa, Niloya kızım, o ne?
Sütlaç.
Sütlaç mı?
Evet anne, sen sütlacı çok seversin. Bak, üzerine fındıklardan gülen yüz yaptım. Aynı halıdaki gibi.
Teşekkür ederim Niloya. Haklısın, sütlacı çok severim. Ama dileğim sütlaç değildi.
Anne vazgeçiyorum, bulamadım ben senin dileğini.
<laughs>
Dileğini bulamadım ama bak sana çok güzel bir halı dokudum.
Halıyı benim için mi dokudun?
Evet, içine de ailemizi koydum. Bak, Tospik de burada. Ben de dileğimi dokudum. Hepimiz birlikteyiz.
<laughs> Niloya, kızım, bu çok güzel. İşte şimdi halıya dokuduğum dilek gerçek oldu.
Hı? Neydi ki dileğin?
Sizin gibi tatlı, çalışkan ve başarılı evlatlar istemiştim.
Canım annem.
Canım yavrum.
İşte ben de halı dokuyorum, bu desenler benim hayallerim. Artık ben de halı dokuyorum, bu desenler benim sevdiklerim. Annemin de bir halısı varmış, dileğini desenlerle yazmış. Annemin de hayalleri Düşlerini, sırlarını yazmış. İşte ben de halı dokuyorum, bu desenler benim hayallerim.